Oğlum taş kanka.
Kazmadık mı amına koyayım?
Taş kanka bu arada.
Allah çarpsın kazarım bak. Hadi inşallah.
Kanka bu arada yapalım mı lan öyle bir işsizlik? Kazalım mı bu ipnenin <laughs> base'ini?
Yapak amına koyayım.
Tamam kanka.
Bana ibnelik de amına koyayım.
Susturucu.
Hayır.
Susturucu basamıyoruz kanka. Ben basamadım yani. Denedim.
Ben de basamadım.
Basılmıyor.
Tamam şey.
Oğlum öldüm. Öldüm, dışarıda öldüm.
Kanka 9K scrap var üstünde.
Lan.
Öldü.
Batu ben de kaldırsan içeride de taret varmış haberim.
Bu da öldü.
Bir saniye. Hemen geliyorum.
Lan diyor ya. Lan. Lan.
Almamışsınız ondan yetki bak içeridekine.
Tareti ha, içeridekinden haberim yoktu ya.
Ha yakıt alacaktım bak, yakıt almayı unuttum.
Ramlı abi senin üstünü var ya anında çekmiş.
At köpek.
Salise de çekmiş yani. Aa lan.
Bana sıktı, sana mı geldi ama?
Bana sıktı, bana geldi. Bir canım var. Yanıcı mermi var bir de içinde herhalde.
500 yakıt aldım Batu.
Jeneratörü kapatır mısınız abi hemen?
Kapatıyorum. Kapatamıyorum. Kapatacağım inşallah. Kapat.
Tamam gel yetki al hemen Onur.
Ne var ne yok çekmiş mi lan?
Çekmiş çekmiş, gel içeride. Tamam aç kanka.
Sen de fiskos.
20 tane olması lazım abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 20, 21 tane var.
12, 16.
Attım Batu.
<clears throat>
Atıyorum buraya.
Benim biraz da 6 5 slot ayrım var.
Tamam al sen Batu.
Oğlum.
Evet.
Kalacağız kanka. Çok güzel bir yer kazacağız. <laughs> Acayip zevkli ama oraya kafayı yiyeceksiniz.
Bir tane daha alabilirim. Bir gidiyormuşuz EQ basmış değil mi?
Kazarız amına koyayım, ne olacak?
O kadar sandığım kadar şey olmadı ama. 3 FPS olmadı.
45 mi?
Aynen abi. Tam 45
Aa, stok bitti lan.
Ver bana scrap. Ben alayım.
Yok lan, scrap bitmiş.
Ha tamam işte 20 tane aldıysan sen de yani kişi hemen hemen 20'şer tane varsa üstümüzde.
Al.
Bizi taradıkları yere dikkat et de kanka.
Yüksek ucuyor.
Şimdi dalgıç seti de alacağız değil mi biz?
Aynen. Scrap var da.
Şey alsak yeter ya. Tüple ne?
Tüp palet o kadar.
Palet. İki tüp
Gözlük.
Evet.
palet.
Aa, bir tane tüp buldum.
Olabilir ya.
Gözlük opsiyonel.
Palet buldum.
Abi 6 10. Herkes 10 tane alsın. Ben buraya koydum sol alta.
Ben de koyuyorum gelip.
Şırınga, bandaj falan almanıza gerek yok. Zaten suyun altına olacağız. Basamayacaksınız. Aslında silah bile almaya gerek yok da.
Doğru söylüyorsun aslında.
Yine de MP5 gidelim ya. Ne olur ne olmaz.
Bıraktım ya silahı.
Ben yine aldım.
Gel sen.
Yok lan onlar
Ha binin abi siz.
Geldim lan.
Gel abi.
Uzaklaşın.
Nasıl at?
Uzaklaşınca şey yapacağım hemen. Uzaklaştınız mı?
Tamam çık abi. Tamam al kanka.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Hasan Sübhane
Hadi bakalım.
Bir görmem lazım hatırlayabilirim.
Titriyor eller titriyor.
<laughs>
İnşallah fıs fıs sesimiz gitmez aşağıya.
Yok yok.
Ben de onu İnşallah damage verebiliriz.
Yok.
Veriyoruz veriyoruz.
Ya veriyorsun oğlum.
Öyle biliyorum.
Vuruyorsun adam ya.
Gördüm.
Aha adam
Burada salayım mı?
Aa, çatıda adam, çatıda.
Tamam salın abi burada. Atlayın hemen.
O anlar ha, anlarlar kanka bunu anlarlar.
Yok yok.
Yok be, ne anlayacaklar.
Dal dibe, dal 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 dal. Dipten.
<clears throat> Fazla var abi. Gamlı abiye fazla almışım ben. En dipten gelin. En dibe inin abi.
komando. Has komando.
6 gün 6 gün suyun altında nefes alabiliyorlar.
Abal kabal.
Harbiden şu an SAT komandosu gibiyiz ya.
Doğru gidiyoruz herhalde.
Doğru doğru doğru.
Biraz aynen.
<laughs>
Hadi abi hadi.
Ta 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 ta. Birazcık sağlı gelin abi. Bana doğru gelin.
Ha aynen burada.
Sen neredesin lan?
Batu şimdi son 20 canını bırakıyoruz değil mi?
Aynen. Her birinin son 20 canına kadar vuracağız.
Niye 20 oğlum?
Ya onda bırakalım.
Falan bırakalım.
Tamam onda bırakalım, fark etmez.
Yapış abi, yapış abi. Aynı şey gidiyor, dur. Şu köşeden başlayalım. Gelin abi bu köşeden. Gel abi, herkes gelsin.
Nereye vurmayalım?
<laughs>
Haydi.
Etrafınıza da iyi bakın da abi.
Tamam. Vuruyor mu? Umarım vuruyordur. Vuruyor vuruyor vuruyor, devam.
Vuruyor vuruyor vuruyor.
<laughs>
Oğlum bu ne su gibi akıyor lan. Ne 30 tane sana sana.
Aa dur.
Lan lan.
Birbirinize vurma.
Biraz açılın abi. Tamam dur, sakin sakin sakin.
Ben yan tarafa geçiyorum.
Bekle. Tamam bırak bırak bırak. Bırak tamam bırak.
Bırak abi.
Geç yana.
Allah bak.
Saplamayın, saplamayın, birbirinize saplamayın.
Abi kafam sikildi lan.
Ya oğlum ya.
Oğlum çok iyi. Ah pardon.
Ya o adamın yerinde olmak istiyorum şu anda.
Yavaş yavaş yavaş.
Sakin sakin.
Tamam bırak bırak bırak.
Tamam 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 bırak.
Tamam.
Sıradaki sanayi dalgıçlığı.
Geç yana abi.
Oh.
Efsane ya.
Oğlum ne yapıyoruz amına koy?
Lan.
Aa, lan sakın.
Lan ha dur canım kaldı amına koyayım.
Kabak attım, al kabak attım.
Ben gidiyorum.
Yiyemez ki, yukarı çıkması lazım.
Yo, üstüne basıp yiyebilir.
Aa kafama taktım amına koyayım.
Üstüne bas. Taba bas, üstüne bas ye. Tamam dur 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 dur.
Yok yok yiyemiyorum.
Lan üstüne basıp yiyebiliyor.
Yiyemiyorsun, yukarıda olması lazım.
Yiyemiyorum kanka.
Hayda.
Bize medkit lazım. Medkit'e basıyorum ya.
<laughs> Çok yaklaşmayın. <laughs> Bütün loot aşağı düşecek ya kanka. Hepsini alıp kaçalım amına koy.
Döverler. Dur sakin sakin tamam.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
<laughs>
Yukarıda zıplıyor değil mi o şu an garibi?
Yukarıda hiçbir şeyden habersiz yavrum.
Baksana balkabağı izlemiş mi?
Ya biri gelse de uğraşsak filan diyorlar.
Repair etmemiz lazım abi.
Aynen.
Tamam dur dur.
Adam.
Var da oğlum, var da devam.
Benim iki tane kaldı.
Bende daha 1, 2, 3, 4, 5 tane var.
Benim iki tane kaldı.
Benim bitti.
Farklı farklı yerlere mi yapıyorsunuz?
Benim de 3 tane kaldı.
Benim de 3 tane kaldı.
Bitirelim öyle gidelim.
<laughs> O sese bak.
Köşeleri kırsak yeter aslında.
Ben bittim abi. Bana bir tane daha abi varmış, bir tane daha varmış, bir tane daha varmış.
Attım. Al onu da at, al da al.
Olmayan varsa alsın. Yok kanka, workbench atılmıyor suya.
Biraz canını bırakın sonuncunu.
<clears throat>
Tamam bitti bende.
Adam madam gelir, adama sıkarız. Hadi yürü.
Bitti, ben bittim.
Abi bir tane daha var Furkan bunda.
Hadi gidelim. Repair ettik mi yeter ya.
Yeter yeter.
Ben söktüm aynen.
At direkt buraya, aynen.
Aslında iki tane almaya gerek yok ya. Burada yenileyebiliyorum.
<laughs> Ben okeyim abi. <laughs> Sesler bak. <laughs> Of. <clears throat> Aynen, dur tüpleri de yenileyin abi, tüpleri de yenileyin. <laughs> Oğlum çok iyi. Bu arada çok seri bir şekilde son 20 can kala bir kişi yukarı çıkacak. Base'in altına doğru. Adamlar suya düşeceği için hemen onları öldürmemiz lazım.
Şimdi abi.
Kaç tane kaldı? Devam abi. 110 canı var bunun. Her birinin canı 10 bırakıyorsunuz abi. Tamam, bu bitti. Tamam.
Yaklaşma.
Lan vurma. Tamam.
Abi dikiş makinesi değil, sikiş makinesi.
Kanka inşallah evdelerdir ama.
Evdeler, evdeler. Tamam dur dur dur.
Tamam 20 can.
Evdeler evdeler.
Sal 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 şurayı.
25. Tamam bu buraya vurmayın. Tamam ben yavaştan yukarı çıkıyorum abi.
Ben de
Tamam sal sal sal.
Abi herkes dağılsın. Hepsini kırın abi şu an. Hepsini kırın. Herkes dağılsın. Hepsini kırın abi.
Dağıl abi. 3.
Kırıyorum ben.
Tamam ben buradayım.
Kırın abi hepsini hemen.
Tamam ben de şu köşeden başlayayım o zaman.
Köşeleri kırın o zaman. Köşeleri önce.
Kırdım abi birini.
Kır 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 kır.
Tamam.
Loot akıyor. <laughs>
Kırıldı. Loot koy amına koy.
<laughs> Geliyor bir tane daha. <laughs>
Anasını siktik hemen amına. Oh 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 botlar AK'ler. Evdeler mi lan itler? Baba loot'a bak ama.
Vallahi bak.
1K barut aldım.
Sülfür aldım.
E abi nasıl olacak şimdi üstümüzde bunlar varken? Nasıl lootlayacağız?
Jack'leri atın kanka.
Kırılanları atıyorum kanka ben jacklere.
Atacağız.
At at. <laughs>
Jack'leri at ya amına koyayım.
Oo, çok iyi.
Oğlum adam dışarıdaysa daha kötü amına koyayım. En dert edecek adam.
<laughs> Buraya bir AK düştü ya. İbnenin AK'si düştü.
Tamam. Aşağı düşen oldu mu yani?
Bir tane yukarıdaydı, kestim ben onu.
Helal.
Fırınmış demek bu fırın.
Ben galiba TC aldım.
Abi bana gelir misin?
Var mı ya patlayıcı bir şeyler?
Batu, Batu şuraya gelsene bana.
Neredesin?
Evet.
Geldim.
Gel şuna bak amına koyayım.
AK aldım.
Nerede? Oha!
Oy. Bak sandım amına koyayım.
Yakıtları kes.
Al abi alamıyorum yakıtlarımı.
Evet.
Oğlum bu ne? <laughs>
İlk barut buldum.
Ya oğlum adamlardan deri çıkaydı iyiydi ya.
Oğlum bunlar ne bekliyorsun ki?
Bunlar balıkçılık mı yapmış?
1.5K'da bende var.
Ne yapmış ya?
AK body'leri <laughs> Hüseyin abi topla topla. Oğlum ne bu ne?
Biri beklesin abi burada. Ben tekneyi alayım. Hatta biri daha gelsin benimle. Tekneleri alalım. Teknenin önünde dolduralım.
Dur geliyor.
Ulan göremediğimiz varsa üzülürüm ha.
Orada bayağı ince şey yapmamız lazım.
Abi bir kasa odun modun var.
Abi şey yapalım.
Of, iki kasa odun.
Şey yapalım. Saçma saçma lootları alın abi, biraz uzaklaşıp atın. Aynı yere atmayalım oraya. Yoksa anlayamayız neyin olduğunu.
Oo.
Bu arada aynen büyük tekne varsa, şey scrap varsa büyük tekne alalım abi.
Bende var scrap.
Tamam, bir tane büyük tekne alalım, önünü doldururuz şimdi.
Scrap bende 3K var.
Bende de
Dur lan ben gider şimdi alırım. Üstümde şey var. Tek trash var. Eritirim onu.
3K'da bende var.
Biri boğuluyor lan. Ben
Kim boğuluyor?
Tüp değiştirdim, tüp değiştirdim.
boğuluyorum, ben boğuluyorum, ben boğuluyorum. Ben değiştirdim.
<laughs> Biri boğuluyor diyor ya bir de.
Vay be.
Abi görmediğiniz yoktur inşallah ya.
Odunları çözdünüz mü?
Öyle.
TC'lediniz mi yani odunları?
Sen mi geldin?
Temiziz.
Ben geldim.
Ben geldim.
Odunları TC'lemedim.
Odunlar burada da ben şu an üstüm dolu alıp da TC'leyemiyorum öyle.
Tamam ben halledeceğim, ben halledeceğim.
Yukarı gelip şunları
İniyorum aşağı.
canımı fulleyeyim bir de. Oh.
<clears throat>
Abi muhabbete gel ya.
Lan ölmeden şu oyunda şunu da yaptık ya.
Ben bir şeyin üstünde 8x'te bir şey attım da sağlık olsun artık. Atmışım.
8x bende var. Sıkıntı yok. 3 tane 8x aldım.
Benim üstüm dolu. Ben bir gitsem mi ya? Gidip tekrar geleyim.
Git gel kanka.
Yukarı çıkıp mı gösterseydim keşke? Kanka yukarıda bir bok yoktu ki. Bir Batu işte bir tanesini kesti. Lootlar aşağı düştü. Mevzu bu. Biri geliyor lan. Hello.
Nerede lan?
Hello.
Kim geliyor ya?
Where is your base bro? Çıkıp vurayım mı Batu?
Vur vur.
Ulan gidiyor.
Aa, tekneyi aldım.
Yok yok. Bizim tekne değil. Base'ini arıyor.
Tekneyle geldim, gelen adam mı?
Evet kanka. Şu an bizim teknenin önüne atlayıp şey lootlara Anıl sıkıyor galiba.
Kim sıkıyor ona?
Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum ben.
Anıl sıkıyor.
Aa!
Sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Önüme geçmesen alıyordum ha.
Sıkıntı değil.
Öldü. Öldü öldü.
Ne bileyim oğlum. Orada doğdum direkt anasını. Şey orada spawn oldum direkt bildiğin.
Adam öldü mü?
Öldü öldü. İyi bir tekne daha getirdi, onu ben bir alayım geleyim.
Geldi.
Bu teknenin önü dolu he.
Var mı? Kaldı mı bir şey?
Var var, aşağıda var da.
Oh, hepsi de öldü.
<laughs>
<laughs> Kudur. Kudurdu orospu çocuklar. <laughs>